Türkiye'deki üniversiteler aslında hepimizin geleceğini ilgilendiren çok ama çok derin bir krizin içindeler. Gelin bugün manşetlerin biraz ötesine bakalım ve bu krizin insani ve ulusal maliyetini, yani o gerçek yüzünü anlamaya çalışalım. Hadi başlıyoruz. Bu sözler bir akademisyene ait ve duyar duymaz insanın içine öyle bir işliyor ki, çünkü bu krizin sadece rakamlardan ibaret olmadığını gösteriyor. Bir insanın onurunun nasıl zedelendiğini anlatıyor. Bir bilim insanının geldiği noktanın belki de en acı, en net özeti bu. Ve emin olun, bu tek bir örnek değil. Bakın, işte başka bir profesörün itirafı. Aslında bu iki an, binlerce akademisyenin yaşadığı ortak bir gerçeği haykırıyor. Mesleki saygınlıkları ve en temel insani ihtiyaçları, ekonomik sıkıntılar altında her gün ama her gün biraz daha eziliyor. İşte duyduğumuz bu iki ses var ya, aslında binlercesinin oluşturduğu devasa bir koronu, akademinin o sessiz çığlığının bir parçası. Peki bu çığlık neden bu kadar yükseliyor? Gelin hep beraber şöyle bir perdenin arkasına bakalım. Bu insani dramın kökleri aslında sandığımızdan çok daha derinde yatıyor. Sistemin ta kendisini, temellerini sarsan iki büyük sorun da gizli. Özgürlüğün ve liyakatin yok edilişinde. Boğaziçi Üniversitesi'ndeki o sembolik direnişi sanırım hepimiz hatırlıyoruz. Ama o direniş aslında çok daha büyük bir resmin sadece küçük bir parçası. Bakın, bugün Türkiye'deki 129 devlet üniversitesi, dile kolay tam 129 tane seçimle değil, kayyum olarak bilinen atanmış rektörler tarafından yönetiliyor. Bu da şu demek, akademik özerklik artık sadece kağıt üzerinde kalmış bir kavram. Ve tabii ki bu yönetim anlayışı beraberinde kaçınılmaz olarak başka bir kültürü getiriyor. Liyakatin değil, sadakatin ödüllendirildiği o bildiğimiz adam kayırmacılık kültürünü. Şimdi şu ekrandaki listeye bir bakın. Yani insanın ilk gördüğünde şaka falan zannedesi geliyor ama değil. Bu, üniversitelerdeki liyakatsiz atamaların ne kadar trajikomik bir hale geldiğinin kanıtı. Basına yansıyan ve muhtemelen buzdağının sadece görünen yüzü olan haberlerde akademik kadroların gelinlere, kaynanalara, görümcelere, yeğenlere nasıl dağıtıldığını görüyoruz. Yani liyakat ilkesi resmen bir aile albümüne dönüşmüş durumda. Peki biz içeride bunları yaşarken dünya ne görüyor, dışarıdan nasıl görünüyoruz? Uluslararası raporlar o acı gerçeği adeta yüzümüze vuruyor. Türkiye, üniversite özerkliği konusunda 35 Avrupa ülkesi arasında en alt sıralarda yer alıyor. Yani içerideki bu çöküş artık uluslararası alanda da resmen tescillenmiş durumda.
Peki özgürlüğün olmadığı, liyakatin yok sayıldığı bir yerde bilim insanları ne yapar? Cevap basit ve bir o kadar da acı. Giderler. İşte geldik bu işin en kritik, en can yakan sonuçlarından birine, durdurulamayan beyin göçüne.
Şu rakamın büyüklüğüne bir odaklanalım. 20 bin. Son 5 yılda kariyerlerinin en verimli çağındaki 20 binden fazla bilim insanı umutlarını da çalışmalarını da valizlerine koyup başka ülkelere taşıdı. Düşünsenize, 20 bin parlak beyin.
Peki bu devasa boşluk doldu mu? Gelen gideni arattı mı? Rakamlar konuşsun. Aynı dönemde Türkiye'ye gelen yabancı akademisyen sayısı 3000 bile değil, sadece 2906.
Yani tablo çok net, öyle değil mi? Adeta bir barajın kapakları açılmış gibi entelektüel sermayemizi kaybediyoruz. Giden 20 binin üzerinde, gelen ise 3 binin altında. Yani bu bir beyin göçü falan değil, bu resmen bir beyin seli. Ve bu selin bıraktığı boşluğu doldurmak neredeyse imkansız.
Peki bu beyin selini ne tetikliyor? Sadece liyakatsizlik ve baskı mı? Elbette hayır. Madalyonun bir de diğer yüzü var. Akademisyenlerin mesleklerini yapamaz hale getiren ekonomik çöküş. Şimdi rakamlar konuşacak. Bir devlet üniversitesindeki maaşlara bakalım beraber. Yıllarını bilime adamış bir profesörün eline geçen para 110 binle 132 bin lira arasında. Kariyerinin başında bir araştırma görevlisinin maaşı ise 76 bin liranın bile altında. Ve şimdi en can alıcı noktaya geliyoruz. Bu maaşların neredeyse hepsi 4 kişilik bir aile için belirlenen yoksulluk sınırının altında kalıyor.
Ama durun, asıl şoku yaşamaya hazır mısınız? Bu maaşları şimdi başka bir meslek grubuyla karşılaştıralım. Bir yanda 76 bin lirayla bir araştırma görevlisi, 132 bin lirayla bir profesör, diğer yanda ise aylık geliri 450 bin lirayı bulan bir milletvekili. Aradaki uçurum gerçekten akıl alır gibi değil.
Bu ne demek biliyor musunuz? Gelin çok basit bir hesap yapalım. Sadece bir milletvekilinin bir aylık geliriyle tam 4 profesör ve 6 araştırma görevlisinin maaşını ödeyebiliyorsunuz. İşte bu basit matematik aslında ülkede bilime ve bilim insanına verilen değerin en acı, en net özetidir.
Liyakatsizlik, beyin göçü, ekonomik çöküş, tüm bu tabloya baktıktan sonra hepimizi ilgilendiren o kaçınılmaz soruya geliyoruz. Türkiye'de bilimin, yani geleceğimizin pusulasının kendisi tehlikede mi?
Bu sorunun ağırlığını hissederken bir an duralım ve bu ülkenin temelindeki bir ilkeyi hatırlayalım. Atatürk'ün o unutulmaz sözünü, hayatta en hakiki mürşit ilimdir.
Ve kapanışı da tam olarak şu soruyla yapalım. Peki ya o en hakiki mürşit, o en gerçek yol gösterici olan bilim, bugün kendi ülkesinde susturulursa ne olur? Liyakatsizlikle, baskıyla, yoksullukla nefessiz bırakılırsa bir ülkenin geleceğine ne olur? İşte bu sorunun cevabı sadece akademisyenlerin değil, hepimizin hikayesini yazacak.